Evet arkadaşlar, bugün de günlerden pazar. Yine hobi bahçemize geldik. İlk defa bugün hobi bahçemi dıştan komple göstereceğim. Çok yoğunluk var. Bu pandemi sürecinden sonra hobi bahçelerine aşırı bir talep oldu. Normal şehir trafiği gibi oldu köyün yolu. Burası Ankara Altındağ Belediyesi Kavaklı Mahallesi. Evet, Bektaş üzümlerimizi geçen hafta biraz topladık. Şurup yaptık. Çok güzel oldu ve bugün de tamamını toplayacağım. Şerbet yapacağız. Çok güzel oluyor. Diyabet hastaları için birebir çok faydalıymış. Şöyle bahçeyi gezelim. Bu bizim hobi bahçemizdeki ev. Şöyle toplu bir bakalım. Domates fidelerimiz de iyi gelişti. Bir haftadır gelmedik. Çileklerimize şöyle bir yoklayalım. Bakalım var mı? Evet, çilekte gözükmüyor. Çileğin mevsimi de bitti. Lahanamız da tamam. Toplayabiliriz. Domates fidelerimiz coştu, çiçek açtılar. Pek ümitli değildim ama güzel coştular şimdi. 2-3 defa diktiğim fide bile oldu bu yıl. Soğuk vurdu. Don vurdu. Verim alamadık. Evet. Elmada da var. Kayısıyı bitirdik. Geri kalan meyvelerden bir ayva kaldı. Muşmula'da var. Muşmulayı da Ekim ayında toplayacağız. Dut ağacı bu sene fazla bir şey yok. Tek tük var. Geçen hafta kirazı toplayıp yedik. Evet, sıradaki Karadeniz kokulu üzümümüz. İnşallah bu da bir dahaki ay tamam olur.
Biberler çok büyümedi. Fasulyelerimiz güzel. Böyle yer fasulyesi. Bunlar ilk diktiğimiz fasulyeler. Evet, büyümeye başladılar. Çiçek açtı. Büyüyorlar. Bunları da 10 gün sonra toplamaya başlarız. Bunlar ikinci diktiğimiz fasulyeler. Evet, biberlerimizde de çiçek açmış. 2 hafta sonra da onlar da çıkar. Bu da salatalık. Patateslerimiz de çiçek açtı. Buranın toprağı çok sert olduğu için patatesler fazla gelişmiyor. Soğanları toplayamayınca çiçek açtılar. Bu yıl sarımsak da ektik. Deneyeceğiz bakalım nasıl bitkisi oldu ama aşağısı gelişti mi gelişmedi mi onu yakında anlarız. İşte fasulyelerimiz büyümeye başladı. Evet, bahçedeki evimiz. Domatesi görüyorsunuz, fideleri. Çok güzel geliştiler. Dorukçum, bu video sana gelsin. Geçen hafta anlatmıştım. Ve burayı yapmıştık. Görüyorsunuz toprağını. Alttaki dalları temizliyoruz arkadaşlar. Evet. Koltuk altı temizliğini de geçen hafta yapmıştım zaten. Bir problem yok. Toprağı da havalandırdık. İşte çiçeklerimizi görüyorsunuz. Domates çiçek verdi. Şimdi şunların iki dalın arasını görüyorsunuz. Şunu buradan koparıp alıyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki dalları da koparalım.
İşte alt dalları böyle temizleyelim. Temizledikten sonra da bu toprağını dibine böyle topluyoruz. Bu şekilde. 2 günde bir de akşamları damlamalar açarsak verimli domates olur. İşte çiçekler tomurcuklandı. Bu yıl havalar çok güzel gitmedi. Soğuk hava. Burası da Ankara'nın en yüksek köylerinden bir yer olduğu için hemen domates fidelerini falan öldürüyor, dolu vuruyor. Alt dalları alalım ki bitkinin vitamini aşağılarda kaybolmasın. Toprağı dibine toplayalım şöyle. Şimdi bunları bir de sırık dikeceğim. Sırıkta güzelce bağladıktan sonra daha düşmezler. Domatesler de büyüyünce yere serilecek. Sırık olmayınca yerde kalıyor. Ben de toprağa değmesini istemiyorum. Toprağa değdiğinde çürüme olasılığı yüksek. İşte. Toprağı dibine toplayıp böyle bu şekilde güçlendirelim. Evet arkadaşlar, domateslerin kazıklarını çaktık. Bağlama işlemini yapıyoruz. Bu şekilde güzelce temizledik eteklerini. Ve sırağa bağladık. Rüzgar devirmesin. Burada rüzgar bayağı bir fazla var. Bu şekilde hazırladık. Bu da ahududumuz. Bu sene çok güzel verdi. Bu ahududu bir tane tek ağaç dikmiştim şuraya. Sonra bunları ben artırdım. Çoğaltma işlemi bak. Bunların hepsi tek tek arttı. Şu büyük kısım, kafa kısmını toprağa şu şekilde kazıyoruz. Kafayı toprağa gömünce o oradan kendiliğinden artıyor. Aynı bu şekilde kafaları çıkıyor böyle. Ve bayağı bir arttı. Bunların hepsini o şekilde arttırdım.
Sonra o arka kısmından bunu kafaya gömdükten sonra arkasını şöyle oraya gömülüyor. Buradan kestikten sonra ayrı bölme olarak artıyor. İşte gördüğünüz bu ahududular tek daldan artırdım. Ve çok da güzel oluyor. Son bir kez bahçeyi şöyle göstereyim. Ağaçlar böceklendi. Bir taraftan da ilaç atmak zorunda kaldım. Genelde ilaç hiç kullanmıyorum. Ama mecbur kalıyoruz. Ağacı yoksa kurutana kadar bırakmıyorlar. Bu tarafı fazla temizleyemedik. Arılar var. Arılar da şimdi damlamalardan su içiyorlar. O yüzden biraz tehlikeli oluyor. Damlamayı da açtım bir taraftan. Evet. Hava kapatınca muşmula ortaya çıktı güzelce. Kış meyvesi muşmula. Her mevsime göre ağaç diktim. Her mevsimde meyve yiyelim diye. Hobi bahçemde en güzelliği bu. Yaptığımız uğraşın karşılığını alınca daha bir hoş oluyor. Herkese tavsiye ederim. Haftanın bütün stresini burada pazar günü atıyoruz. Bir sonraki hobi bahçemiz videosunda buluşmak üzere. Hoşça kalın.